Evet arkadaşlar, Opel Astra 1.6 düz motor, atmosferik motor aracımızın testi için şu anda yoldayız. Aracın sahibi Abdullah kardeşimizle birlikte bir kısa bir video çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Aracın performansını deneyeceğiz. Merhaba kardeş.
Merhaba abi.
Performansına bakacağız şimdi. Benzinden karşılaştıracağız özellikle. Arkadaşlar aracımıza Atiker Gold montajı yaptık. Bildiğiniz gibi Atiker Gold Opel Astra'larda bizim en çok tercih ettiğimiz ürünlerden bir tanesi. Bunun en büyük sebebi arkadaşlar enjektör verimi ve enjektör hızı. Enjektör hızı açma ve kapama milisaniyelerine göre değerlendiriliyor arkadaşlar. Açma ve kapama milisaniyeleri çok hızlı olan bir ürün, bir enjektör kullanmış Atiker Gold bu serisinde. Dolayısıyla hem akıllı kit özelliği olmasından dolayı hem de açma kapama milisaniyeleri ve enjektör hızından dolayı arızalanması yanmaz arkadaşlar bu araçlarda. Hassas olmasına rağmen motorlarının arızalanması yanmaz. Artı motor ve subap sorunu yaşanmaz. Bu da arızalanmasıyla paralel olan bir konu zaten. Performans kaybı da kesinlikle yaşanmaz. Performansı benzinden aynı dereceye çıkacaktır. Şimdi aracımızın testini yapıyoruz. Kaç modelde hocam araba?
Araba 2015 model.
2015 model. Direkt hocam.
2015 1.6 115 beygirlik düz motor.
Bu 2015 son yılı mı 1.6 motorların, değil mi?
Evet, bu J kasanın son yılı, 1.6 motorun da son yılı.
Son yılı. O zaman bu 2015 model araba almak için gittiğimizde bize hem 1.6 hem 1.4 turbo tercihim vardı, seçeneğim vardı.
Benzinlilerde 1.4 turbo 1.6 düzü var, evet.
Ve 1.6 düzdü değil mi? Sen 1.6 düzü tercih ettin.
Biz 1.6 düz tercih ettik. Biraz fiyattan, biraz ikinci elde turbodan korktuğumuzdan.
Ama ben hani performansını kontrol ettiğimde benim de 1.6 düz biraz daha, yani bir parça daha hoşuma gidiyor şu anda. Çünkü ikisini de defalarca test etmiş birisi olarak söylüyorum bunu bu arada. Performansı benim daha hoşuma gidiyor 1.6 düzün.
Ya şimdi biraz insanlarda şunun çelişkisi var. Hani aynı motor Chevrolet'de de kullanılıyor.
Evet.
Hani 1400 kilo arabanın ağırlığı. Diğer rakiplerine göre, işte ne bileyim Megane'a göre falan biraz daha ağır kaçan bir araba.
Evet.
O yüzden insanlar birazcık ürküyorlar. Hani 1.6 motor taşır mı acaba, kaldırır mı bu kasayı, yürür mü gibi bir düşünceleri var.
1.4 için mi diyorlar?
1.6 için söylüyorlar.
Heh.
1.6 atmosferik için.
Evet.
Ya ben alırken bilmiyorum, hani bu konuda da pek biraz çekinmedim.
Ne buldun peki? Umduğun gibi çıktı mı?
Ya açıkçası rampalarda falan hani durduğumda, arabayı yüklendiğim zaman kasanın hantallığı var.
Heh. Heh.
İlk kalkışlarda kasanın hantallığı var.
Bak. Onun dışında gidiş sağdan devam.
Ama onun dışında bir sıkıntısını görmedim şimdilik.
Evet.
Hızlanması sonradan güzel arabanın. Evet, ilk başlarda hantal, ona ben de katılıyorum.
Evet.
Ya ama bir de hani İstanbul içinde kullanıyoruz.
Soldan gidelim. Ben bir yol daha göstereyim sana. Evet. Bu arada sen arabayı bilen, arabayı kullanan birisi olarak soruyorum sana.
Çok da
Nasıl şu andaki durum?
şu an gayet iyi. Benzine göre araba daha sessiz bence.
Bir kere sessiz olduğuna hemfikirim.
Evet, sessiz.
Doğru. Kalkışı ve gidişini söyle bize. Kullanım tarzını söyle.
Benzinden şu an hiçbir farkı yok.
Sağdan içeri Abdullah'cığım.
Toplamaları falan arabanın.
Ben bu arada hem benzinden denedim senin arabayı hem gazdan denedim. Abdullah.
Ya şu an arabayı yani redline'a sokmaya çalıştım. Yol pek müsaade etmedi gerçi ama gazlıyız şu an mesela.
Heh, evet. Bir U dönüşü yapacağız. Nasıl?
Aynı benzindeki tepki şu an hani 6500-7000'lerde redline'a giriyor zaten bu araç.
Evet.
Benzinde ne verdiyse, geçen akşam da benzinde denemiştim zaten.
Evet.
Benzinde ne verdiyse yine aynısını gazda da veriyor araba.
Evet.
Hiçbir sıkıntısı yok. Hızlanmaları gidiyor.
Bir dakika. Şimdi duralım sağda. Sağda bir duralım. Benzin al şimdi düğmeden. Bu arada düğmenin yerini çok beğendim ben. Normalde kutunun içine koyuyorlar.
Evet, normalde diğer montajlarda
Ben beğenmiyorum kutunun içinde ama ısrarla Opel sahipleri kutunun içine istiyorlar. Ben bunu daha çok beğeniyorum.
kutunun içindeydi. Ben de ona dikkatimi çekti. Köşeye almışsınız bu sefer.
Bu daha güzel. Şimdi bir de benzinden bir bak şöyle kullanma, hızlanma, vites aralıklarına bak. Şimdi karşılaştır arasında.
Hiçbir farkı yok abi.
Hiç farkı yok. Peki.
Hiçbir farkı yok. Hani
Şimdi tekrar gazı alalım.
şunu da belirteyim, arabanın gaza geçişleri de çok tatlı yani.
Peki.
Hiç öyle silkeleme, hani böyle bir tık tık öyle bir olay yok.
Değil mi? Yok yapmaz, evet. Kendi kendine geçecektir. Evet.
Hani kullandığım ilk tüplü araba da değil, LPG'li araba da değil.
Şimdi çok sağdan bir rampa çekeceğiz. Hemen şu sağdan bir rampa denemesi yapacağız. Bir de rampa çekişine bakacağız arabanın. Benzinden karşılaştırmanı istiyorum bu arada.
Toplama tepkisi benzine göre daha iyi arabanın. Kesinlikle benzine göre daha iyi topluyor şu an.
Değil mi?
Benzinde olsaydı şu an bir silkeleme yapacaktı.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu araba benzinden daha iyi gidiyor şu anda. Hatta benzinde biraz daha böyle vuruntulu ve böyle tekleyerek giden araba şu anda teklemiyor.
Evet, biraz böyle bir vites geçişlerinde falan sanki böyle bir sıkıntılı gibiydi. Şu an
Aynen. Aynen. O zaman biz buradan bir U dönüşü yapma şansın olabilirse iyi olur. Biz o zaman Abdullah kardeşimize keyifli ve kazançlı sürüşler diliyoruz. Güle güle kullanmasını söylüyoruz. Aracımız 2015 model 1.6 atmosferik motor Opel Astra'ydı. Aracımızı Atiker Gold taktık arkadaşlar. Nasıl durum?
Her şey gayet stabil.
Keyif veriyor değil mi? Biraz daha keyifli olduğunu sağdan içeri.
Ya hani zaten arabanın benzindeyken keyfini alamıyordum açıkçası.
Değil mi?
Açık konuşmak gerekirse İstanbul'da şehir içi bir 9 litre 9,5 litre görünce insan gerçekten hani kullanmaya çekiniyor bir yere gideceği zaman falan.
<laughs>
Bir de bundan önceki arabalarım hani daha az yaktığı için buna göre
Değil mi? Benzinden kaç paraydı yakıtın?
abi 9-9,5 litre yani o da tek abi kuruş hesabı 40-45 kuruş falan.
Yani 10 desen, 10 litre desen 45 kuruş.
Evet, 45 kuruş ortalama yakıtımız vardı.
Bu arabada ne olacak sence gazın yakıtı? Tahminin ne?
Ya şu an beklentim bir 25 kuruş, 20 kuruş, 25 kuruşa düşmesini bekliyorum şehir içi.
Doğrudur. Maksimum 25, direkt direkt devam ediyoruz. Maksimum 25 kuruş bekliyoruz. Hani bu arada 22-23 kuruşlar, 20 kuruşlar da çıkarsa da şaşırmayız buna.
Evet. Ya ben çok sıkıştırarak kullanan bir sürücü değilim.
Zaten ben hani son cümle olarak şunu söyleyeyim. Hem bu araba hem de 1.4 turbo için çok sıkıştırarak kullanmaman gerekiyor. Subap yapıları gereği, yani gazlı veya benzinli hiç fark etmiyor. Bu araçlar hassas araçlar, sıkıştırmaya, değerli kullanmaya gelmeyecek olan araçlar diye son bir bilgi daha vermiş olalım. Arkadaşlar testimizi burada sonlandırıyoruz. Ben arkadaşımıza kazançlı ve keyifli sürüşler diliyorum. Bizi tercih ettiği için teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Yorumlarını bekliyoruz tekrar Face'ten, YouTube'dan yorumlarını bekliyoruz. Objektif yorumlarını bekliyoruz. Yakıt değerlerini bizimle paylaşırsan seviniriz. Herkese buradan iyi günler diliyorum.